Merhaba, ben Kırmızı Çizgi Ortaokulu Türkçe Öğretmeni Şeyma Güner. Bugün sizlere anne babaların çocukları oldukları gibi kabul etmelerinin öneminden ve bunun çocuklar üzerindeki kalıcı etkilerinden bahsedeceğim. Hepimiz biliyoruz ki çocuk yetiştirmek keyifli olduğu kadar büyük bir özen ve emek isteyen bir iştir. Bir cümlemiz, bir davranışımız, bir gülümsememiz çocuk üzerinde tüm hayatını etkileyecek derin izler bırakır. Dünyadaki tüm insanlar kendileri için önemli olan insanlardan sıcaklık görmeye ve onlar tarafından onaylanmaya ihtiyaç duyarlar. Çocuklar içinse bu önemli kişilerin en başında tabii ki aileleri gelir. Bu nedenle çocuğun anne baba tarafından kabul edilmesi veya reddedilmesi onun sosyal, duygusal ve zihinsel gelişimi başta olmak üzere tüm gelişimini etkiler. Anne baba tarafından kabul, çocuğa yönelik sevgi ve sıcaklığı ifade ederken red ise öfke ve saldırganlık gibi tersi duyguları içerir. Her anne baba çocuğu için en iyisini isterken bazen çocuğu reddettiğinin farkında olmayabilir. Özellikle de ilgisizlik ve ihmal çocukta yoğun bir reddedilmişlik hissi uyandırır. Reddedilme çocuklarda öfke, saldırganlık, bağımlılık, düşük öz yeterlilik ve öz saygı, duygusal tepkisizlik ve duygusal dengesizlik gibi olumsuz kişilik özelliklerini ortaya çıkarır. Bu çocuklar kendilerine ve dünyaya karamsar bakarlar. Anne babaları tarafından kabul gören çocuklar ise sosyal ve duygusal açıdan uyumlu, kendine güvenen, sorun çözebilen, geleceğe iyimser bakan çocuklardır. Kabul veya reddin yoğunluğu ve süresi ise bu etkilerin kalıcılığını belirler. Çocuğumuzun anlattıklarını ilgiyle dinlemek, ona vakit ayırmak, vaktimiz yoksa da bunu uygun bir dille söylemek, duygu ve düşünceleri bizimkilerle uyuşmasa bile çocuğu kabul etmek gerekir. Sorunlara çözüm bulma yeteneğine güvenmek, olumsuz duygularını bastırması yerine tanımlamasına izin vermek ona kabul edildiğini hissettirecektir. Biliyoruz ki ifade edemediğimiz, tanımlayamadığımız her duygu ve düşünce içimizde öfke olarak birikme eğilimindedir. Her çocuk bir bireydir. Tabii ki farklı kişilik özellikleri olacaktır. Çocuğumuzun mükemmel olduğunu düşünerek hareket etmek, onu olduğu gibi kabul etmemek, çocuğu aynı zamanda reddetmek demektir. Unutmayalım ki evde başlayarak okulda devam eden eğitim sürecinde bu bakış açısı çocuğun kendini tanımasını ve kabul etmesini zorlaştıracaktır. Aynı zamanda okulda geliştirilmeye çalışılan olumlu davranış değişikliklerine engel olacaktır. Biz de siz anne babaların desteğiyle öğrencilerimizin kendilerini gerçekleştirmelerini ve ifade etmelerini sağlıyor, geleceğe umutla bakan mutlu bireyler olmaları için çalışıyoruz. Teşekkür ederim.